Şimdi kentsel dönüşüm dediğimiz şeyin tabii dillere pelesenk olmuş bir söylem, yani böyle deyim gibi kullanılıyor artık kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm ama ne olduğu bilinmiyor halk tarafından.
Evet.
Şimdi kentsel dönüşüm kanunu çıkartıldığında esas amaç şuydu. Biz kitlesel anlamda bir dönüşüm yapalım. Zeytinburnu başta olmak üzere İstanbul'un, Türkiye'nin kronikleşmiş şehirleşme yapılarını kademeli olarak değiştirelimdi. Fakat gel zaman git zaman bu işin çok uzun vadeli planlar gerektirdiği ortaya çıkınca malum bizim siyasi iktidarımız çok fazla uzun vadeli plan yapmayı sevmez.
Günü kurtar.
Faiz örneğinde gördüğümüz gibi yani 6 ay önce 8,5'larda olan faiz bugün %50'lere geliyor. 6 aylık planlarla gidiyoruz maalesef.
Kesinlikle.
Haliyle beklenen etkiyi yapmadı. Şimdi eskiden, şimdi ben size şu soruyu sorayım. Sizin eviniz nerede?
Burada benim Küçükçekmece'de.
Küçükçekmece'de. Peki sitede mi oturuyorsunuz?
Normal bir apartmanda oturuyorum.
Normal bir apartman dairesinde. Kaç tane konut var?
Yani toplamda konut olarak 10'dur.
Konut. 10 tane.
Evet.
Şu anda 8 Kasım 2023 tarihinde kentsel 6306 sayılı kentsel dönüşüm yasasına bir değişiklik yapıldı. Mesela ben size şöyle kanunda olan ama sizin bile bilemeyeceğiniz bir şey söyleyeyim size.
Ne o?
10 tane konutun sahibi olan kişilerden 6 tanesi sizin haberiniz dahi olmadan sizin evinizi satabiliyorlar.
Hı hı. Nasıl oluyor?
<laughs> Şimdi çok şaşırıyorsunuz. Nasıl oluyor? Şöyle.
6 tanesi.
Eskiden ya %50 artı 1 ya şimdi.
Tamam.
Yani 10 tane bağımsız bölümün 6 tane mali bir araya geliyorlar.
Hı hı.
Bir müteahhitle anlaşma yapıyorlar. Siz mesela o anlaşmadan haberiniz yok. Değil mi?
Hı hı.
Sizi çağırmamışlar o toplantıya. Mesela örnek veriyorum.
Tamam.
Mevcut kanun diyor ki bu 6 kişi müteahhitle bir sözleşme yaptı ya. Kalan 4 kişiye bu bildirimi götür muhtarlığın o panosuna askıyla as.
Tamam.
15 gün beklet. 15 gün içinde tebliğ edilmiş sayarım. Ondan sonra satış işlemlerine başlarım diyor. Siz hayatınızda kaç kere muhtarlığa gittiniz?
Hiç gitmedi. Bir kere gitmişimdir ben.
Bir kere gittiniz.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ya buraya asılan ilandan vatandaş nasıl haberdar olacak?
Yani 15 gün içinde
<laughs> 15 gün içinde. Şimdi bakın bu ben söylemiyorum bunu. Yani 8 Kasım, buyurun 6.
nasıl oldu şimdi? Peki bu iddianızın ne kaynağı?
maddesi 8 Kasım 2023 tarihinde resmi gazetede yayınlanan 6306 sayılı Kentsel Dönüşüm Kanunu'nun 6.
Allah Allah.
maddesinde değişiklik getiren ek cümle. Bakın hatta yanına da sağ olsunlar onu yazma lütfunda bulunmuşlar. Bakın 7 Kasım 2023 7471 Taksim 10. madde. Ya bu benim attığım bir şey değil yani.
Evet.
Mevcut şu an kanun.
Bu kanun.
Ya kanun böyle.
O zaman bir de altını çizelim. 10 alt daireli bir apartmanın 6 tane...
Ya bu çok önemli bir şey. Mesela örnek veriyoruz. Evet. O okuyabilirim bakın.
Buyurun efendim, buyurun.
Ya, okuyorum şimdi. Hisseleri oranında salt çoğunlukla karar alan malikler tarafından alınan karar ve anlaşma şartlarını ihtiva eden teklif salt çoğunlukla alınan karara katılmayan, bu senaryoda siz oluyorsunuz bu.
Tamam.
Maliklere noter vasıtasıyla veya, bakın burada işte şeytan ayrıntıda gizli, veya ilgili muhtarlıkta 15 gün süreyle ilan edilmek suretiyle bildirilir.
Tamam.